Senin numaran yine aynı mı abi? Bir ara ben almıştım da birkaç haber vardı, yollamıştım tekrar da sana.
Tamam, devam et abi.
Sadece müdürler mi yok?
Her müdürümüzün kendi şeyi var, görev listesi var. Görev listesine göre devam ediyoruz.
%4 galiba.
Hayırlı işler. Ne güzel. Lokanta 12 kişi mi? Evet. Kaç 6 kişiye mi diyorsun?
12 kişi bizim şey 12 kişiler.
24'ü 12'ye mi diyorsunuz?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Allah.
Yani şey yapıyorum.
Orası kapalı.
Evet, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Karım çok kırmızı kardeşim. Çok kırmızı.
Toplam kaç kişi normalde?
20 kişi. Normalde 42 kişi alıyoruz. Şu an 21 kişi.
Yani kolay gelsin. Evet, kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz illerin renklerini belirleyen illerde yaşayan vatandaşlar. Dolayısıyla kurallara ne kadar fazla uyulursa, ne kadar dikkat edilirse bizim de bu anlamda işimiz o kadar kolay olur. Tekrardan Düzce'deki tüm vatandaşlarımızdan özellikle istirham ediyorum. Kurallara uyalım. Mutlaka maske, temizlik şartlarına, mesafe şartına dikkat ederek kurallarımıza uymaya devam edelim. Maalesef işte geldiğimiz nokta hafta sonları bizim de cumartesi günü artık iş yerleri ve tüm kapalı olacak. Vatandaşlarımız cumartesi günleri evlerinde kalacaklar. Yapacak bir şey yok.
Bir tek yapacak bir şey vatandaşlarımızın bu kurallara ellerinden geldiği kadar uymaları. Bizim de görevimiz bunları hatırlatmak. Tüm arkadaşlarımız, tüm kamu kurumundaki arkadaşlarımız sürekli sahadalar. Bizler de sahadayız. Sürekli uyarıyoruz. Lütfen vatandaşlarımız kurallara uysunlar. Genel olarak alınan tüm kurallar bizim ilimiz için de geçerli. Biz de o kurallara uyacağız arkadaşlar. Ya orada şöyle, orada gene tedbirler ölçüsünde seyirci almadan HES kodu da sorgulanarak belirli kurallarda halı sahalar açık olacak arkadaşlar.